Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi günler diliyorum. Info Yatırım bir rapor paylaştı biliyorsunuz. Her sene yıl sonunda paylaşıyorlar. Beraber rapora bir bakalım istiyorum. Raporda çok detaylı açıklamalar var, detaylı yönleri var. Oralarına çok girmeden hemen böyle bizi ilgilendiren kısımlarına bakalım. Dün burayı paylaşmıştım biliyorsunuz. Aselsan, Astor, Çimsa, Garan, Mavi, Migros, Turkcell, Hava Yolları ve Torunlar Gayrimenkul için hedef fiyat vermişler. Burada en yüksek hedef fiyat Turkcell, Astor ve Hava Yolları için verilmiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burasını önemli. Burayı önemli gördük. Burayı konuşalım, detaylandıralım. Kredi derecelendirme kuruluşları var arkadaşlar biliyorsunuz. Moody's, S&P, Fitch. İşte bunlardan 2025 yılında da indirim bekledikleri, not artırım beklediklerinden bahsetmişler. CDS'ten düşüş bekliyorlar. Şurada onu detaylandırmışlar. Gördüğünüz gibi. Burası da politika faizi ile alakalı öngörülerini içeren bir tablo. Politika faizi ile alakalı yıl ortasına kadar, Temmuz ayına kadar 30'a düşeceğini, sonrasında yılı 30'dan kapatacağını öngörmüşler. O şekilde devam ediyoruz. 2025 yılında yurt içi piyasalarda bizi ne bekliyor? Burası önemli arkadaşlar. Info Yatırım'ın 2025 yılı yıl sonu hedefleri endeksin geleceği noktayı 14.500 seviyesi olarak öngörmüşler. Sebebini de şöyle izah ediyorlar. Yurt içinde faiz indirimi sinyallerinin konuşulmaya başlanması. Çünkü faiz indirim döngüsüyle yüksek faizlerden getiri elde eden yabancı yatırımcıların riskli varlıklara geçişlerini hızlandırabileceğini düşünüyoruz. Kredi derecelendirme kuruluşlarının not artışları, swap kanallarının açılma beklentisi, BIST 50'deki açığa satış yasağının kaldırılması ve geri çekilmesi beklenen CDS'in BIST'te katalizör etki olabilir demişler. Bu kapsamda BIST 100 endeksindeki yıl sonu hedeflerinin 14.500 seviyesi olduğunu işaret ediyorlar arkadaşlar. Burada 10.000 seviyesinde olduğumuzu düşünürsek %45'lik bir artış potansiyelinden bahsedebiliriz. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada VIX endeksi var. Korku endeksi. Onunla BIST 100'ün korelasyonundan bahsetmişler. Şu şekilde devam ediyorum. MSCI endeksine göre Türkiye'deki piyasanın iskontolu olduğundan bahsediliyor.
Yabancı takası. Şurası tam olarak 2023 Mayıs ayı arkadaşlar. Böyle yükselen bir ivmesi var bu takasın. Şu alan. Bu alan sonrasında şuradan itibaren de yani 2024 Ağustos itibariyle de buradan aşağı doğru da bir ivmesi var. Düşen bir aşağı yönlü bir ivmesi var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hisse bazlı yabancı takası. Burada Astor, Europower, Miatek ve Türk Telekom, Zoren dikkat çekiyor. Astor'un %156, Europower'ın %46, Miatek'in %210, Telekom'un %56, Zoren'in %77 yabancı takası artmış arkadaşlar. Bu şekilde. 2025 yılı sektörel görünüm beklentisi. Arkadaşlar bankacılıktan Garanti Bankası'nı ve Vakıfbank'ı önermiş Info Yatırım. Bu iki bankanın öne çıkabileceğini düşünüyorlarmış. Devam ediyoruz. Holding'den Sahol, Koçol ve Akol'ü öneriyorlar arkadaşlar. Sigortacılıkta ise Agesa, Türkiye Sigorta ve Anadolu Sigorta'nın ön plana çıkacağını düşünüyorlarmış. Finansal kiralama sektöründe, faktörlük sektöründe herhangi bir şirket önerisinde bulunmamışlar. Sektörün analizini yapıyorlar. Buraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Havacılık 2024'te de biliyorsunuz iyi sektörlerden bir tanesiydi. 2025'te de iyi olmasını beklediklerinden bahsediyorlar ve Türk Hava Yolları, Pegasus, Tavliman'ı beğendiklerini söylüyorlar. Otomotivde Ford Oto ve Tofaş'ı beğendiklerinden bahsetmişler. İşte Ford Oto'yu ihracat odağındaki kaynaklı öne çıkarıyorlarmış. Tofaş'ı ise Stellantis haber akışı kaynaklı beğendiklerinden bahsetmişler. Enerji üretim ve enerji teknolojileri. Arkadaşlar halihazırda pek çok şirketin GES kurumlarını tamamlamış ve tamamlıyor olması sebebiyle enerji teknolojileri tarafında geçmişe nazaran daha zayıf bir performans bekliyorlarmış. Evet, yani panelciler dediğimiz işte Smart nedir, Alfa, CV Enerji, onlar eskisi kadar belki daha iyi yani bir performans gösteremeyebilirler ama buradaki mesela Astor, Kontür biraz daha panelci dediklerimizden farklı işler yapıyorlar. Zaten Akfye ve Taten ise elektrik üretiyor arkadaşlar. Buraya da geçiyoruz.
Burada Tüpraş marjları sebebiyle, Petkim ise etilen ve nafta spreadinin toparlanması sebebiyle takip ediliyormuş. Demir çelikte Ereğli'nin ön plana çıkacağını düşünüyorlarmış arkadaşlar. Gayrimenkul sektöründe, gayrimenkul yatırım ortaklığında ise Torunlar, Ekcio, Özak Gayrimenkul'ü beğendiklerinden bahsetmişler. Çimento'da Çimsa, Oyakçı'yı beğeniyorlarmış arkadaşlar. Gıda parakende sektöründe Migros, Bimaş, Ülker'i beğendiklerini bahsetmişler. Giyim parakende sektöründe ise Mavi'yi beğendiklerini söylüyorlar. Telekom'da zaten iki tane şirket var. İkisi de beğeniyorlarmış. Turkcell ve Türk Telekom. Devam ediyoruz. Beyaz eşyada Vesbe'nin ve Arçelik'i beğendiklerini söylüyorlar. Bunların ikisini beğeniyorlarmış. 2024 yılında beğendiğimiz şirketlerin performansları demişler arkadaşlar. Yani geçen seneki bu raporda tavsiye edilen, beğenilen şirketlerin performanslarını göreceğiz şimdi. Şöyle. En yüksek Garan, sonra işte hatta Tavliman ondan daha yüksek. Akol var %98, Turkcell var, Telekom var. Bu şekilde arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Buradakiler de o gördüğümüz listenin detaylandırılması. O yani videonun başında bir liste göstermiştim, paylaşmıştım. O video listedekilerin detaylı açıklaması şeklinde düşünebilirsiniz. İyi günler diliyorum. Teşekkürler.